Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere e, evde kalmış bayat ekmeklerinizi, bayat pidelerinizi değerlendirebileceğiniz, çocuklarınızın bayılarak yiyeceği harika bir lezzet tarifiyle geldim. Bayat ekmek köftesi gerçekten et köfte tadında oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. E, nasıl yaptığımı merak ediyorsanız buyurun tarifine geçelim. Şöyle bir bütün pide kullanacağım. Ramazan'da olduğumuz için e, pidelerim bayatlamıştı. E, asla ziyan etmiyoruz. Her türlü, her şekilde bayat ekmeklerimizi değerlendiriyoruz arkadaşlar. Ekmeğe saygı çok önemli. E, israf etmeyelim lütfen. Hiçbir şey yapamıyorsak bile ıs, e, yoğurtla, sütle ıslatıp sokak hayvanlarının e, yemesini sağlayabiliriz. Lütfen çöpe atmayalım. Şimdi ekmeğimizi robottan geçirelim, ufalayalım. Ee, küçük parçalar haline gelmesini sağlayalım. Mutfak robotunuz yoksa rendeyle veya elle küçük parçaları ayırarak da yapabilirsiniz. Ee, şart değil yani robot. Evet, bu şekilde ufaladık hepsini. Bir bütün pide kullandım ben. Şimdi içerisine koyacağım malzemelere geçiyorum. Aslında çok az malzeme giriyor. Çok fazla hiç, e, bir şey yok. Sadece şöyle beş on dal maydanoz doğruyorum. Tamamen zevkinize kalmış içine koyacağınız malzemeler. Yeşillik çok yakışıyor. Güzel köfte lezzeti veriyor. iki üç dal da yeşil soğan, yani taze soğan kullanıyorum. İsterseniz kuru soğanınız varsa kuru soğan rendeleyip koyabilirsiniz. Ekmeklerimin içerisine boşaltıyorum. Üzerine iki adet yumurta koyup tuz ve karabiber ekleyip güzelce yoğuracağım. Baharatını siz daha da çeşitlendirebilirsiniz. Benim için tuz ve karabiber yeterli. Dileyen kırmızı biber e, kullanabilir. Şimdi yumurtanın e, vereceği sıvı, sıvılıkla, cıvıklıkla ekmeğimi güzelce yoğuruyorum. Ama yumurta yeterli gelmeyebilir. Ekmekler kuru kalabilir. E, bunun için elinizi hafifçe suyla ıslatarak yoğurmaya devam edebilirsiniz. Ekmekler birbiriyle bütünleşene kadar yoğuruyorum. iki dakika kadar falan. Bakın benimki hala köfte şekline gelmeyeceği, toparlanmayacağı için çok az bir suyla elimi ıslatarak yoğurdum. Çok fazla ıslatmayın. Çok sulu sulu böyle vıcık vıcık olmasın ekmek hamurunuz. Toparlansın yeterli. Evet. Köfte olacak şekle geldi.
Evet, köfte şeklini alıyorsa kıymamızın, e, pardon, e, köftemizin kıvamı yeterlidir. Şimdi isterseniz bu şekilde sade yapabilirsiniz. İçine peynir koymanız şart değil. Bu şekilde yapıp kızartabilirsiniz. Çocuklarınız e, çok sevecek. Bundan emin olun. Ama yok, biraz daha lezzetlendirmek istiyorum, daha böyle e, lezzetini artırmak istiyorum diyorsanız şöyle içli köfte şeklinde ortasını oyup içerisine biraz kasa, e, kaşar peyniri koyup şöyle ağzını yavaş yavaş kapatıp kaşar peyniri içerisinden çıkmamasını sağlayarak bastırıp yuvarlak bir şekle getirebilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Ee, denemenizi tavsiye ederim. Bakın içli köfte oyar gibi <laughs> böyle daha güzel oyuldu. Yapabilenler bu şekilde yapsın. İçerisine kaşar peynirini dolduruyorum. Ağzını kapatıp yine yuvarlak şekle getiriyorum. Bir bütün pideden on on beş tane köfte çıktı arkadaşlar. Ee, normal ekmekten de on tane falan çıkabilir. Buna göre ölçüyü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ee, şimdi tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağ aldık, ısıttık. Hemen köftelerimi içerisine bırakıyorum. Orta derece, çok fazla harlı ateşte değil, orta ateşte e, güzelce arkalı önlü çevirerek kızartıyorum. Gerçekten yediğinizde bana hak vereceksiniz. Gerçek köfte lezzetinde oluyor. Hem de ekmeklerinizi değerlendirmiş oluyorsunuz. Evet. Alırken burada kenarda peçeteyi de tutuşturdum. Hemen söndürdüm ama e, çekim yaptığım için orayı kesemedim maalesef. Evet, köftelerimiz servise hazır. Şimdi ilk önce size sade olanını göstereyim. İçi nasıl? Bakın bu şekilde. Şimdi dolgulu olanı, kaşar peyniri dolgulu olanı göstereceğim. Onda e, daha iştah açıcı bir görüntü var. İtiraf etmeliyim ki. Bakın çayınızın yanına kaç tane yediğinizi bile unutacaksınız, emin olun. E, lezzetine güvendim. Harika bir tariftir. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bugünkü tarifimin de gördüğünüz gibi sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere diyorum. Ee, iyi